Hayat sponsorluğunda 51. dakika başlıyor. Bahadır'ın bugün konuğu PC United kaptanı Özkan Tanrıverdi.
Kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk.
İkinci maçınızdan da mağlup ayrıldınız. Sonucunda da turnuvaya veda ettiniz. Bunun nedenlerini ne olarak görüyorsun kaptan?
Öncelikle teknik nedenlerden başlayalım. Hepinizin de bildiği gibi bu hafta ilgi yoktu. Yerine başka bir adam aldık. O da takım kimyasıyla pek uyum sağlayamadı.
Birlikte çalışamadım yani.
Evet, birlikte evet takımı tanımadığı için uyum sağlayamadı takıma.
Takımı tanımıyor.
Artı Yılmaz'ın bu haftaki etkisiz futbolu. Yani her hafta etkisiz oynuyor da bu hafta daha bir etkisiz oynadı.
Doğru. Daha
Bu da yetmezmiş gibi İrfan'ın kuş gribine yakalanması.
İrfan kuş gribine mi yakalandı?
Evet, İrfan kuş gribine yakalandı. Şu an hasta yatıyor. Gelecek maça yetiştirmeye çalışıyoruz.
Buradan kendisine geçmiş olsun diyelim.
Evet, ben de geçmiş olsun diyorum kendisine. Bunlar teknik nedenlerdi. Maçı kaybetmemizdeki teknik nedenlerdi.
Peki Zafer Kanç'la ilgili demeçlerin olduğu söyleniyor. Doğru mu bunlar kaptan?
O konuda çok dertliyim arkadaşlar.
Dinleyelim.
Şimdi evet, başlayalım. Öncelikle Zafer Kanç denen arkadaşımız bize karşı değişik oyunlar oynuyor.
Sebebi ne bu oyunların?
Sebebi hepiniz biliyorsunuz. Çünkü adamın oyuncuları Aycan Uçar, Hüseyin Yaman, İsmail Gökhan.
Daha önce birlikte adımızı geçti oyuncular.
Bu insanlar bizim takımda oynamak istediler. Bunu kendine yediremeyen Zafer bizim takım üzerine değişik oyunlar oynamaya başladı.
Fikstür, grup.
Evet, öncelikle ben bir gün akşam döndüğümde Zafer'le karşılaştım yolda. Dedi ki grupları çektik, siz ölüm grubuna düştünüz. Ne anlıyoruz buradan?
Peki
Kardeşim sen grupları nasıl çektin? Yani neye göre çektin?
siz yok muydunuz grup çekiminde?
Ben yoktum.
Hiçbir temsilciniz yoktu.
Hiçbir temsilci yoktu. Kafasına göre grupları çekiyorlar, torbaları ayarlıyorlar. Ondan sonra siz ölüm grubuna düştünüz. Oh ne güzel. Artı bir konu daha var bu Zafer'le ilgili. Zafer'in sağ kolu olan Gökhan, İsmail Gökhan. Bu insanın da bizim Gamalı'yla bir husumeti var arkadaşlar. Bu husumetten dolayı bu da bizim takımı yermekten geri kalmadı yani.
Peki bu işin arkasından gelecek misiniz? Yani araştırma falan yapacak mısınız?
Biz sonuna kadar bu işin peşini bırakmayacağız. Yani ne gerekirse yapacağız. Türkiye Futbol Federasyonu'na başvurumuzu yaptık. Gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideceğiz. Yani bu işin sonunu bırakmayacağız arkadaşlar.
Peki kaptan, son maça çıkacak mısınız? Artık şansınız kalmadı gruptan çıkmak için ama.
Olsun, şansımız kalmamış olabilir. Ama biz yine kim olduğumuzu göstereceğiz. Çıkacağız. O maçta herkese göstereceğiz. PC United.
Evet sayın seyirciler, şu anda taraftarlar inanılmaz bir tezahürat var. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Aman tanrım.
Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor?
Bir grup taraftar ya.
Lan rezalet. Nasıl stüdyo burası?
Sen böyle futbol oynarsan bu salon müstahak.